Bilgisayar gelince çok rahat edeceğiz ya. Aa, yirmi gün. Selam beyler, ben Eren. Ee, evet arkadaşlar, bugün saldırı sandığı açacağız otuz iki tane. Ee, başlayalım isterseniz. Beyler işte bildiğiniz gibi herkes artık süresi çıkarmaya başladı. Saldırı sandığı bir artı yirmi falan yapınca, şunun sesini biraz daha yükseltelim. Saldırı sandıkları bir artı yirmi olunca millet nakit çekip süresi çıkartıyor vallahi. Helal olsun. Adamlarda ne şans var ya. Bizim mahallede sınırsız çıkarmayan kalmadı vallahi. Ya on günlük ultimate çıktı. Ya aslında ultimate'im var ama hani süresini yükseltmek istiyorum. Ne kadar süresi iyi olursa benim için o kadar iyi. Düşsene şimdi üç yüz altmış beş günlük çıkıyormuş bir de. Abi çok iyi olur aslında. üç yüz altmış beş günlük çıkarsa. Yani süresi çıkarsa acayip iyi olur. Düşünsene birden hemen çıkıyorum üç yüz altmış beş günlük. Oğlum ne iyi olur lan. Ama bizde öyle bir şans mümkün değil. Beyler bu arada e, yeni bir tane bilgisayar aldım. Hani şu anda yeni bilgisayarda çekmiyorum ama hani birkaç sorun oldu bir bilgisayarın gelmesiyle alakalı. İşte teslim alamadık falan filan. E, çok güzel bir bilgisayar aldım arkadaşlar. Baya güzel bir sistem aldım yani. Artık hani oyunları e, çok kaliteli bir şekilde çekeceğiz. Hani yedi yüz yirmi p altmış F P S'te çekeceğim oyunları. Hani oynamam da değişecek, gördüğünü yani görürsünüz. Oynamam da değişecek. Yani her şey değişecek artık beyler. Mikrofonumu değiştirdim bu arada. Yani sesim nasıl geliyorsa artık bilmiyorum ama mikrofon da değişti. Beyler okullar başladığı için hani e, zamanlayım, zamanlanmış videolar, yani daha önceden çekilmiş videolar atılıyor. Ama o yüzden o videolarla artık idare edin. Çünkü okullar artık hani on ders falan oluyor. Biraz fazla aslında. Ama bakacağız. Magnum G çıktı. üç günlük Ultimate de çıkmıştı zaten. on üç günlük Ultimate çıkardık. üç günlük de A K'yi çıktı. Ya, Haitya dövmesi ne boksa. Oğlum buga girdi galiba. Yok tamam. Gene otuz günlük Haitya dövmesi çıktı. Bir yirmi günlük Ultimate çıksa iyi olur aslında. Son kutumuz.
Ee, evet beyler, e, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, daha fazla kutu videosu gelmesini istiyorsanız e, paylaşarak bana destek olabilirsiniz beyler. Daha fazla kutu videosu gelmesini istiyorsanız e, yorumun altına yazın. E, mod serimize devam ediyoruz zaten. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Selam arkadaşlar, ben Eren. Herkese merhabalar beyler. E, şimdi savunma sandığı alalım mı? Hangi sandıktan alalım bilemedim. E, bir artı on beş var sandıklarda. Şimdi özel e, sandığa bir bakalım. Hızlı G P, mağlubiyet sıfırlama, ölüm sıfırlama, güç yöneticisi, doksan K G P kuponu veriyormuş. Savunma sandığına bakalım. Savunma sandığından çok işte daha çok e, bıçak filan çıkıyor beyler. E, görünüş sandığından da işte özel e, eşya paketleri filan çıkıyor. Barutun, ateşin falan filan. İşte saldırı sandığından da bildiğiniz gibi e, ultimate çıkıyor. Ama ben de hani bir bakalım. E, kırk sekiz günlük ultimate var beyler bende. Hani bana pek ultimate gerekmiyor. O yüzden şimdi e, bir artı yirmi beş var. Çekmek istemiyorum ya bir artı yirmi beşte. E, o yüzden beyler bir savunma sandığı mı alsak diyorum. Kutlu bir işim yok benim. Görünüş sandığı da almak istemiyorum. Var zaten. Şimdi özel eşya sandığı bir alsak mı? İlk önce bir savunma alalım beyler. Bir savunma aldık. Şöyle şunu şuradan bir kullanalım. Savunma aldık. Ee, özel eşya sandığı. Özel eşya sandığını da alalım şöyle. Ee, bin dokuz yüz seksen dört yetiyor. Bir tane daha alabiliriz. Ee, bir tane de saldırı sandığı alalım. Evet beyler, isterseniz e, şunları bir kullanalım şuradan. Evet beyler, isterseniz hemen kutu açılıma geçelim. Evet şimdi beyler, e, savunma sandığı bütün kutulardan on altı tane var. Kutu demişim, sandıklardan işte. E, şu animasyonu bir kapatalım. Seri seri açalım. Şimdi e, buradan amacımız ne çıkarıyoruz? Ez-, ejder baltası çıkarmaya çalışacağız savunma sandığından. E, bu özel eşya sandığından en iyisi hızlı G P ve mağlubiyet sıfırlama olabilir. Veya ölüm sıfırlama olabilir. Ama ölüm sıfırlama olursa tabii ki de daha iyi olur. Saldırı sandığından da bildiğiniz gibi ultimate. Savunma sandığı şöyle bir açalım. yedi günlük mızrak çıktı. S P yıldırım dövmesi. Aa, ejder baltası ilkten çıktı. İyi oldu. Ee, ejder dövme altın seti süper. Şöyle şunu bir ilk baştan bir kullanayım, sonra arada karışıyor. Ondan sonra beyler ee, dövme seti.
El verici P X çıktı. Bir saniye beyler, hemen geliyorum. Evet beyler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. dokuz tane kalmış. Hep el verici P X çıktı ya, iki üç tane. Oğlum buradan dövme çıktığını ilk defa görüyorum ha. Çıkıyor mu dövme, var mı burada? İki tane dövme koymuşlar, gerisini full bıçak falan koymuşlar ama daha çok dövme çıkıyor. Evet, Kızılderili baltasını çıkardık. Harbiden set dizdik ha şey. Dövme seti dizdik vallahi ya. Bir mızrak çıktı. Ve şey çıktı bir de. Beyler e, beynin şeyi gelecek hani, e, adını siz söyleyin. Tanıtımı gelecek. Ama hani ne bileyim biraz tereddütlüyüm. Ama yani tanıtım gelecek. Ha, ölüm sıfırlama geldi bir adet. E, hızlı G P ve altın geldi. Ek yüz altmış G P süper. İhtiyacım vardı yani. G P'ler çok ihtiyacım oluyor beyler ya. İyi oluyor G P'ler. Hızlı G P ve hızlı G P geldi tekrardan. Ölüm sıfırlama, gardiyan güçlendiricisi. Eskiden ne iyiydi be gardiyan güçlendiricisi. Abi full ejder bir takıyordu. Gardiyan güçlendiricisi bir de var ya, yatmıyordu. Ha onun bir de böyle şeyi vardır. Ee, hani bir özel yeteneği var ya, kollarını kapatıyor falan filan. O da çok iyidir mesela. Şimdi saldırı sandığına geçiyoruz beyler. Bir, bir sınırsız ultimate çıksa var ya. Oğlum acayip iyi olur lan. Direkt çarı satarım zaten sınırsız ultimate çıksa. E, S P yıldız dövmesi. Saldır, aa, on günlük ultimate çıktı, iyi iyi. kırk sekiz günlük olması lazımdı bende zaten. İyi ya. S P yıldız dövmesi. Son yedi taneyi de animasyonunu açalım beyler. Şöyle kullan diyelim. Beyler bu arada yeni bilgisayar gelince çok rahat edeceğiz ya. Aa, iyi yirmi günlük ultimate çıktı. Yeni bilgisayar gelsin, acayip rahat edeceğiz ya. Videolar daha iyi olacak en azından. Hani kafamda çok iyi projeler var. Çok iyi bir sistem topladım çünkü beyler hani. E, gerçekten yayınlar da olabilir. YouTube yayınları, Twitch yayınları falan. Hani yapabiliriz beyler. E, en sonunda da A K Ultimate yirmi günlük çıktı. Beyler daha fazla videosu, video gelmesini istiyorsanız, yani sadece saldırı sandığı açılım videosunun gelmesini istiyorsanız, yani bu tür videolar gelmesini istiyorsanız like atıp beni destekleyebilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.